Liza Rozovsky, Haaretz'den. Türkiye, Suriye'deki durumu istikrara kavuşturacağını iddia ediyor. İsrail ise Türkiye'nin Suriye üzerinde etkili olmasını istemiyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Türkiye'nin Suriye'deki etkisi ülkeyi gerçekten daha iyi ve daha huzurlu bir yer haline getirebilir mi? Yoksa tam tersi bir sonuç mu doğurur?
Benim Erdoğan adında biriyle çok iyi ilişkilerim var. Duymuş muydunuz? Kendisine sempatim var, o da beni sever. Basının buna çok kızacağını biliyorum. Erdoğan'ı seviyor diyecekler. Ama gerçekten de öyle. O beni sever, ben de onu. Hiçbir zaman bir sorun yaşamadık. Pek çok şey yaşadık ama aramızda hiçbir problem olmadı. Hep iyi anlaştık. Hatırlarsanız bakanımızı Türkiye'den geri almıştık. O zamanlar bu büyük bir olaydı ve biz onu geri getirdik. Başbakan'a telefon ettim ve dedim ki eğer Türkiye ile bir sorun yaşarsanız gerçekten bu durumu çözebileceğime inanıyorum. Çünkü Türkiye ile çok ama çok iyi bir ilişkim var. Türkiye ve lideriyle çok iyi bir ilişkim var. Bu nedenle bu durumu çözebileceğimizi düşünüyorum. O yüzden bunun bir sorun olacağını sanmıyorum. Umarım da olmaz. Şunu da söylemeliyim ki bu işi yapanın Türkiye olduğunu düşünüyorum ve bunu kendisine de söyledim. Tebrikler dedim. Kimsenin 2000 yıldır başaramadığı bir şeyi yaptınız. Suriye'yi kontrol altına aldınız. Farklı isimler altında olsa da aynı şey. Ona dedim ki Suriye'yi kontrol altına aldın. O da bunu vekiller aracılığıyla yaptı. Bana hayır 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 ben değildim dedi. Ben de hayır sendin ama sorun değil dedim. Yani belki biraz bendim gibi bir şey söylemesine gerek yok. Ama yaptığı şey şu. Sert bir adam ve gerçekten zeki biri. Ve kimsenin başaramadığı bir şeyi başardı. Hakkını vermek lazım. Türkiye ile yaşanabilecek herhangi bir sorunu çözebileceğimi düşünüyorum. Tabii mantıklı olduğunuz sürece bizim de mantıklı olmamız gerekiyor. Herkese çok teşekkür ederim.